Herkese merhaba, ben Şenol. My Summer Car'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, günlerden pazartesi. Şimdi minibüsle jantlarla ilk başta yola çıkalım diyorum. Sonra heriften para alacağız. Bugün açıktır artık yani. Hafta sonu geçti. Yat kalk yat kalk. Günü atladık. Ya al şunu da. Ee, hangi lastikleri alacağım ona en ufak fikrim yok. Bunları boyatabiliyorsun da bu arada. Böyle bir durum da söz konusu. Yakıtı falan iyidir inşallah bunu. Umarım. Hmm, iyi gibi. Şeye gitsek mi ya? Hurdalığa. Dönüşte öyle yapabiliriz. Buradan çıkarız. Tamirciye gideriz. Jantları bırakırız. Paramızı alırız. Oradan şehre gideriz. Biraz yemek almamız lazım. Bir tane yemeğim kaldı. Yemeğim yok. Ee, yemek işini oradan hallederiz. Bunun dışında bir şey gerekecek mi ya bana? Ha şey de alabilirim. Meyve suyu da alabilirim. Tabii sonuçta hurdalıkta altı tane var. Daha fazla yok. Bunu da buraya bıraktım. Allah'ın cezası. Neyse. Ee, aa, görevlerin devamını yapmadım. O zaman böyle tek bir günde bunları yapmayalım. Şöyle yapalım. Buradan gidiyoruz tamirciye. Tamircide jantları bırakacağım. Lastik siparişi, jantları boyama falan. Ee, oradan şehre gidiyorum minibüsle. Şehirde siparişlerimizi alacağız. Buradan yeni siparişler vermiş. Minibüse atarız. Oradan kamyona geçip görevleri halledip ondan sonra kamyonu şehre bıraktığımızda minibüse binip minibüste haritanın diğer kısmından dönerken hurdalığa uğrayıp boş şişeleri de alıp şu arada inşallah şehirdeyken yemeği şeyi unutmam. Uzun. İşimiz çok uzun. <laughs> Birkaç saat sürer. Hayırlısı bakalım ne kadarını yapabilirsek ya. Ey, biçer döveri de kullanacaktım ben değil mi? Arkadaş bu ara aklım böyle baş karış havada mıdır nedir? Allah hayırlısı ya. Şimdi iki bölümdür hatta üç bölümdür. Arkada da base yapacağım diye işe başlıyorum. Kayıyor. Yapacağım onu da yapacağım. İnşallah. Belki bunu izlerken yapmış bile olurum. <laughs> Hayırlısı ya. Sanmıyorum. Ama yapacağım yani. Al, biraz hızlı yaptım, psikopatın arkasına takıldım ya.
Kardeşim hiçbir şey görmüyorum senin yüzünden. Ruh hastası. Bir ara buna, bunun arabaya da binelim ya. Daha önce hiç yapmadığım, bunun yanında küfür etmek, hareket çekmek ekstra hızlanmasına sebebiyet veriyormuş. Değişik bir şey eklemişler ona. Belki daha önce de vardı, bilmiyorum hiç. Kullanmadığım için o arkadaşı. Otostop çekiyorsun, duruyor, biniyorsun. Git. Gidiyorsun bununla. Öyle bir dallama bu. Toprak yol. Kullandıkça abi kendinden daha emin hale geliyorsun. Genel olarak artık yine bir ezberlediğin için yolu çok daha hızlı gidip gelebiliyorsun yani. Şuradan şuraya gelmem. Bunda var ya üç dakika falan sürdü sürmedi. üç, üç buçuk dakika. Kardeşim. Ya bunun marşını kapat ya. Ya ciddi misin abi? Allah Allah. Acelem yok, daha biz buralara geleceğiz. Hey gidi hey. Ee, Bildiğim kadarıyla içeride herhangi bir yere bırakmam işi görüyor. Kaç para? beş bin yedi yüz. Parayı kes. yirmi dört bin. Ee, hocam şimdi. Ee, car painting. Factory car painting. Rim polish. Bu cilalama. Ee, boyama. Oha. Rim painting metal color. Şuradan renk falan mı seçiyoruz? Yok. Hmm. Buradan da lastik hangisini seçiyoruz? Şu Gomer'i alıyordum ben galiba. Ne alaka o aklımda kalmış bilmiyorum. Ee, nedir olayı? Ha yok, rally bu lan. üç bin iki yüzlük şu. En pahalısı neyse o abi. Bunu alayım bir de parlatayım. Aslında bayağı da parlak ya. Ha? Polish. Bayağı bir parlak gözüküyor. Yanda gözüküyor da. Ya altı yüz ya. Al. Al. Buradan beş bin küsür aldım. Bu kadarını da hallediver. Tamam mıyız aslanım? Hadi görüşürüz. Buradan yapacak başka bir şey yok. Buralara da geleceğim zaten de. Aa, kamyonla buralara geldiğimde ertesi gün olursa eğer lastikleri alıp kamyonla tekrar şehre gittiğimde lastikleri buna yerleştirip oradan doğru da yol alabilirim. Hmm. Şimdi raylar oturuyor. Neydi lan o? Öyle bir şeydi.
Onun gibi bir şey. Gelişe bak, gelişe, tipini, sıfatını manyak gibi. Hoş, ben de manyak gibi kullanıyorum şu anda ya. Hakikaten. Ama bir de alkollü mü alkollü yani. Öyle bir ruh hastası gibi kullanıyor. Deli midir nedir ya? Şuursuz. Neyse kasabaya geldim. Herif kasabadan dönmüş gelmiş. Bizim siparişler geldi mi acaba? Allah bilir. Bence gelmiştir ya. Hadi bakalım neyse halim çıksın. Alsın hepsini. Nasıl gelmiyor abi ya? Ne zaman gelecek bunlar? Ayıptır ya. Ee, yakıtı şimdiden mi alsaydık? Açılmadı mı da? Açık herif.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Kardeşim benim sipariş... Ha, parasını ödeyeceksin. altı bin sekiz yüz otuz beş. Gelmiş yani. Ne bileyim direkt burada olmuyor muydu ya bunlar? Ben öyle hatırlıyorum ama. Tonla siparişim var.
Voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatanan paikassa.
Evet evet. Sivrisinek. Bugün hanımla konuştuk. Sivrisinekler bana dokunmuyorlar. Hanımı yiyorlar. E, çocuğun da ilk yazı. Büyük ihtimalle çocuğu da yiyecekler. Ona yine bir e, kundanın üzerine file şettirdi ama kendi <laughs> geçmiş olsun dedim ya. İlaç milaç da kullanamıyorsun. Çocuğa zarar olur diye. O da bir ayrı problem. Ee, şimdiden alayım ben şunun şeyini de kurtarayım. Ee, yemek diyorum almayayım şimdi ya. Yani kamyona tabii gerekecek ayrı konu da. Yemek problem olabilir. Bunda sağda mıydı solda mıydı onu hatırlamıyorum. Dur bir dakika bakalım da abi. Vallahi hatırlamıyorum. Solda. Burası değil mi lan? Aynen. Solda. Sağda olduğunu görüp solda demem de efsane değil mi ya? Allah akıl versin. Hı. Tamamdır. Ben bunun yakıtını doldururum. Oradan kamyona geçelim. Siparişlerimizi aldık sonuç olarak. Biraz zaman alıyor bunlar. Manyak gibi vakit alıyorlar. Ama bunun deposu o kadar yoktur ya. Lan delisi. Allah'tan atamıyorsun. Atsam of. Uğraş dur. Hoş dizele benzin atmak o kadar değil de benzine dizel atmak bayağı bir şey. Derken yine tabii sıkıntı da yani.
Benzini dizel atmak daha problem. Boşaltma yerine koymuştum değil mi? Boşaltamamıştık, doğru. Büyük ihtimalle oradadır. Ona da para verecek. Ulan bir yirmi beş bini görmüştüm bugün, değil mi? Hemen hemen. Ah olur, yine yaparız ya. üç posta bununla zaten kafadan şey yapacağız. Lağım işi. Biçer döver işimiz var. Herhalde basittir yani. Tam emin de değilim ama biçer döveri çiftçiye getireceğiz. O arada bir odun görevi daha gelse burada arabaları falan verdik. Ondan sonra hayırlısı artık, bilmiyorum nasıl yaparız. Onu da her seferinde şunu bir sil ya. Nedir? Bir çim adamı uyuz ediyor. Burada arabası olup olmadığına göre burada olup olmadığını anlayabiliyorsun.
Terve. Joo, joo.
Ya ya ha.
Joo, ja joo. Ja se teki sitten niin paljon kuin...
beş yüz küsür.
Oo.
altı yüz mü? Hocam zam mı geldi?
Oo. Mm. Ja kiitos käynnistä.
Siz dışarı atarsan daha ağır giriyor abi.
Joo, siitä vaan.
Çok daha ağır giriyor.
Perustelet sitten auton tonne hallin puolelle.
Oo, motor da soğuk bunun şimdi. Değil mi?
Antaa palaa paskaa vaan.
Yandık ya. Isıtana kadar. Galiba ısıtmayla direkt çözüyoruz abi. Yanlış anlamadıysam. Art ulan. Arada biraz geride gidebilirim. Tam yerleştirememiş miyiz lan? Bu kadar yeterli bence ya. Her seferinde bok gibi içeri sokuyorum da çok gereksiz sokuyorum. Ne gereği var? Şurayı boşaltacaksın işte abi. Şurası yani. Kafanın ucunu soksan yeter. altı yüz seksen sekizde buraya ey gidelim. Geçmiş olsun. Ya bir yere boşaltıverirdim. Ne olurdu? Toprağa gübrelerdi ya. Bir şey olmazdı. İnat da buraya boşalttırıyor. Böyle pis iş kardeşim bu yani. Eh. Zaten birayla yaşıyoruz. Ya hoş, ben yakıt olarak niye kaliteli yakıt alıyorum ki? Zaten sürekli alkollüyüm. Beni polis yakalasa öttürecek. Bak ötmesi durdu.
Isı biraz ısındı mı tamamdır o iş. Bunda yemek olması lazım. Büyük anne siparişi almadım ben değil mi? Yok. Ya da üç kuruş veriyor yani bilmiyorum onun görevini yapmak ne kadar mantıklı. Ondan da emin olamıyorum ya. Yani devamında bir faydası var mı? Veyahut da sırf işte ne bileyim istiyor yapalım. Oraya kadar gitmeyeceğim canım. Şeyde işim bitiyor benim. Ee, bir dakika lan. Yakıtım dolu benim ya. Direkt gidelim. Buraları boşaltmıştık. Bir saniye lan. Şuraya kadar gideceğim illa ki. İkisi var, bu var. Hmm. Boş ver, devam. Gece büyük ihtimalle burada geçireceğim zaten yine. Öyle baktı ama şehirde geçireceğiz büyük ihtimalle. Üç görevi yapıp tekrar buraya dönüp buradan eve gitme ihtimali var aslında. Ama arka taraftan dolanarak yok. Var. Bilmiyorum, bakacağız. O ne demek oğlum? La dur dur. Nereye kayıyorsun? Aa, ilk defa oldu böyle bir şey. O ne demek ya? Anlamadım vallahi anlamadım. Çok, biraz hızlı gidiyordun. Olay o. Vallahi çözemedim. Allah Allah, bunlar bozulabiliyor mu lan? Yani bir kırık dökük falan bir şey bile olsa çıkıyorsun giriyorsun düzeliyor yani. Al. Allah Allah. Manyak mısın oğlum? Tamam, çok zorladık galiba. İndir şu trastı. Bilmiyorum, herhalde çok zorladım, emin değilim. Bu arada saat şu içi. Yani bak söyleyecektim unuttum ya. Yorumlarda falan da yazdılar. Var yani, saat var. Hoş bu saatten sonra ne önemi var bilmiyorum. Ama var yani. Ama saatten önce galiba güne park etmiştim. Şu kırmızı yanıyor çok ısındığı zaman. Orada patlıyor.
Biz zaten böyle bir değişik bir ses duyabiliyorum ben. Sıkıntı var yani. Vay be kardeşim. Al. Belki de ondan değildir. Arıza büyük ha harbiden. Kamyonu bozduk galiba. Böyle bir şey olabiliyor mu ya? Oğlum yakıtı var. Yağı niye sıfır onun? Bozuk herhalde. Yavaş yavaş yavaş. Ne zaman ki çok hızlanıyor yokuş aşağı orada bir sıçıyor. Düşük viteste yüksek devir hareket ettiği zaman mı böyle oluyor? Nedir o? Hiçbir fikrim yok bu arada. Götümden uyduruyorum. Ne var ne yok. Burada bir tanesini yapacağız. Daha yapmamıştık canım. O kadar değil. Hadi yol. Oğlum yol. Anlaşılmıyor ki yol abi. Herifi ezeceğim. Manyak mıdır nedir? Zaten yol yokmuş burada. Bence gayet iyi. Gayet makuldür. Ee, şöyle olsun. Başta boruyu ataydık ama. Bir çalışsın da abi. Ne olur ne olmaz. Sıkıntılı bu işler şu an. Niye bu kadar sıkıntılı ben de anlamış değilim. Evet. Böyle bir şey başınıza geldi mi? Yorumlarda görelim bakalım. My Summer Car'cıları. Neyden oluyormuş? Hiç hatırlamıyorum. Ya kamyonu hiç bu kadar zorlamamış mıydım ya? Belki de. Hop. Eee kardeşim ne var ne yok? Nasıl gidiyor? İyisin inşallah. Yarasın. Burada dallamaya da uğrayabilirim ha. Burası en güzel mekan aslında. Bir tane de ben mekan aslında. Gayet iyi buralar.
Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä?
Benim benim jantlarım daha iyi. Aracı boyuyor da bak. Metelikiz. Birinci tamamdır. Allah bereket versin. İkinciye. Hemen çaprazda zaten. İkincinin giriş yeri de biraz. Eh işte şuraya çukura düşmeden.
Dönebilirsem. Şu iş yalan. Niye vurdun lan? Neye vurmuş olabilirim ki orada? Adamı vurmadım inşallah. Neyse şöyle devam et ya. Oduna mı girdim ben orada? Büyük ihtimalle. Adamı ezmeyelim. Adamı ezmiyoruz da. Tam olarak neredeyim ona bir bakmam lazım. Oo, var var daha var. Daha var. Ee, biraz sollu gidersem. Az daha. Bence bu yeter. Ha? Fazlasıyla.
Tässä on kiitos vaan.
Allah bereket versin. Görev de tamamdır. Bunu biraz ilerletmem gerekiyor. Yoksa onu oradan keserek çıkartamam. Tamam, pompayı kapat, gözünü seveyim. Tamam. Şöyle az ilerle. Tamam. Yeterli herhalde ya. Yoksa çıkmıyor abi. Bu iş yalan yani. Ha gayret. Dökülme. Aşağı düşecek diye koşarken bir gün lağıma düşeceğim vallahi billahi ya. Yani. Sonumuz bok çukuru olacak. Hayırlısı ya.
Jaa, se näyttäisi olevan valmis nyt.
Bu da sonuncu. Allah bereket versin.
On taas rahat
Bu arada büyükannenin şeyini okuyorum. Wiki'de olay nedir ne değildir hani. Neye varıyor bu iş diye. Kiliseye bile götürüyormuşsun kadını. Ee, en komik gelen tarafı da hapishane dövmen varsa daha az ödüyormuş. Ay, ay. Kiliseye götürsem bin beş yüze kadar ödüyor diyor Wiki. Oğlum dur. Allah Allah. Lan. Çık da kurtulalım hocam. Deli midir nedir? E, genel olarak bunları istiyor. İşte götürüyorsun. on dört dakikaya kadar konuşabiliyormuş. Gerçek zamanlı. Kilise herhalde pazar günü. Yok, cumartesi mi lan? Cumartesi isteyecek. Ee, cumartesi, cumartesi. Cumartesi ama bilmiyorum, belki onun görevinin olmadığı bir cumartesi isteyebilir. Öyle bir şey olabilir. Mümkün.
Götürürüm herhalde ya. Ne istiyordu? Sosis, şeker, süt. Karışık da istediği oluyormuş da benden her türlü onu... Yani ikidir. Pardon, balık da istedi la bizden o. İkinci seferde bunu istiyor. Galiba iki defa da bunu götürdükten sonra kilise muhabbeti var. Bine kadar para ödeme ihtimali varmış. Kiliseye götürürsem bin beş yüz ödüyormuş. Ya parası çok da bir şey değil ya. Bir lamışı yapıyoruz. Aynı yere geliyor. Ama işte büyük annemize yardım ediyoruz ya. Gün kısa ya. Gün kurtarmıyor ya. Saat beş buçuk, kasabaya daha yeni geldim. Yani babaanneyi de halletmek istiyorum ve babaannenin konuşması zaten kaç dakika sırf o. Ee, çöplüğe karanlıkta varsam orada bir şey bulması da yalan. Bence ben burada stop edeyim. Sabah olduğu zaman veyahut da babaanneninkini ayrıyetten alabilirim ya. Çok da önemli değil. Bunu lam bakayım. Yakıt alırım ben buna ya. Bu abiyle yola çıktım yok zaten. Dönebiliyor musun? Adamsın. Hmm, beceremedim ama. Bir dakika lan. Sağda mıydı solda mıydı? Bu tarafta tamam. Demek ki böyle de girilebilirmiş. Şöyle girebilirsin. Sıkıntı yok. Allah ne verdiyse. Ota boka girdik ama sorun değil. Kenardayız. Rex uyuyamadın abi. Uyuyamadın. Fırlama. Şurada kimse görmez. Sıkıntı yok. Yok bir şey. Sıkıntı yok. Resim falan da atayım. Bayağı yoruldu zaten ya. Yıkamayı halledemiyorsun abi. İçme, yeme, stres, işeme, yorgunluğu bile yatağımız var kamyonda halledebiliyoruz. Gerisi problem. Sadece kirlilik. Buraya bir hamam koysunlar ya. Değil mi? Mantıklı olmaz mı? Benzin istasyonunun arkasında da var ya. Aa, benzin istasyonunun arkasında öyle bir şey yapmak da ne kadar aptallıktır ya. Ee, hocam.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Aa.
Şu bir ayrı poşet, tamam mı? Ver. Şu. Onun dışında ne istiyordu? Sosis, şeker, süt dedik değil mi?
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Sosis, süt burada mıydı lan? Yok. Şeker, süt. Tamam, bu babaanneninki. Bu şurada bir kenarda kalsın.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Ben bir de evime şimdi almayayım onu değil mi ya? Sadece şöyle bir... Ha bir dakika. Biram. Ha yok, minibüste bira var. Bira var. Tamam, bu da benimki. Bu direkt benim yemeğim. Sen şurada kalıyorsun. Bu abi meyve suyu. Bunu da büyük anneye vereceğiz. Tamamdır. Böyle iyidir. Ben burada geceyi geçiririm. Oradan sonra devam ederiz. Burada başka yapacak bir şeyimiz yok değil mi ya? Aklımda sanki bir şey daha vardı. Babaanneyi hallettim. Eve yemek aldım. Bunlar eve yemek. Ha. Yok, eve yemek değil aslında. Eve yemek de olabilir onlar. Yani ikisi de olur. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Lastiklerin siparişini verdim. Tamam işte, bir dahakine girdiğimizde buradan aşağıdan doğru gideriz. Şeye, hurda yerine gider malzemeleri alırız. Oradan babaanne uğrar, eve geçeriz. Şeyi nasıl halledeceğim onu düşünüyorum. Biçer dövere. Motosikletle gideceğim herhalde. Motorun içine atacağım. Tabii. Motorla gideriz. Biçer dövere. Bir sonraki bölüme biçer dövere de hallederiz. Öyle yapalım. Vallahi daha büyük parayla başladım ama bayağı bir şey aldık ya. Bunları da bir ara takmamız gerekiyor. <laughs> Ee, yarına bunlara girmem ya. Onu sonraki veyahut da yarına. Sonraki güne bilmiyorum. Bakarız. Neyse efendim. Bu, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.